Merhaba arkadaşlar. Bugün de size elimden geldiğince kare anlatacağım. Kare en önemli dörtgenlerimizden bir tanesi. Daha doğrusu en önemlisi. Yani kare ve dikdörtgen soruları kesin gelecek bence. Nacizane. Benim fikrim. Yani kare soruları, dikdörtgen soruları, bundan önce anlattığım dikdörtgen sorularına nasıl benzerlik soruları dediysem kare soruları da eşlik sorularıdır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yine köşegenleri birbirine eşit. Yani kare artık nirvana arkadaşlar. Yani biz nereden başladık bu dikdörtgen serüvenine? Yamuktan başladık. Yani sıradan dörtgenlerin üst alta paraleldir. Üst alt çok hoş bir kelime değil ama ilk karşılık iki kenarı birbirine paraleldir. Yamuk oldu. Sonra diğer paralel kenarlar geldi. Paralel kenar oldu. Sonra köşegenlere dik geldi. Eşkenar dörtgen oldu. Dikleşti. Dikdörtgen oldu. Artık karede açıortayınız var. Köşegenleriniz eşit. Köşegenleriniz birbirine dik. Yani artık nirvana'ya ulaşmış olduk. Nirvana'dan soru çözelim. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Tekrar söylüyorum. Dikdörtgen soruları benzerlik sorularıdır. Kare soruları eşlik sorularıdır. Onu dikkate alarak devam edelim. Şimdi kare, söyleyecek bir şey yok. Karede neymiş? Nirvana'dayız arkadaşlar. Buralar 45-45 ayrılır. Sakın dikdörtgende ayırmayın. Hani bir gün birisi ayırır, ben de görürüm. Ciddi anlamda dalga geçerim. Net dalga geçerim. Bu kadar netim. Şimdi bakın burada AC eşittir. Yani şu köşegen eşittir BE. Şimdi bunu önceki videoda ben size söylemiştim. Saçma sapan yerlerde eşitlik veriyorsa arkadaşlar bunun Türkçesi diğer köşegeni çek onu kullan demektir. <clears throat> O zaman diğer köşegeni çektiğim zaman buradaki AC de BD'ye eşit olacağı için otomatik olarak burada ne oluştu? İkizkenar üçgen oluştu. Dolayısıyla karede olduğum için burası 45. Tekrar söylüyorum, dikdörtgende böyle şeyler yapmayın. Şunu topladığımız zaman burası 100. 180'den 100'ü çıkardım, 80, 2'ye böldüm. Buralar 40 40 gelmiş bulundu. Yani mevzu bundan ibaret. Şimdi bakalım <laughs> burada çemberimsi görünmüş aslında içten içe kare olmaya çalışan bir şeklimiz var. Yanında kare dediğine göre kare diyebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Şimdi buradaki açıya 90 vermiş. Demiş ki AE, bakın şuradaki çember ama aslında çember gibi olmayan doğrusal şey. Burasıyla buradaki FE birbirine eşittir demiş. Şimdi bunun olayı ne? Burası x artı 9 da burası x artı 9'dur. Şimdi bana bunun köşegenliğini bildiğiniz için buranın 45'liğini biliyorsunuz. Tekrar söylüyorum, bunu dikdörtgende yapmayın. Üçgenin iç açılarını toplayıp neye ulaşıyorum? Direkt x'e ulaşıyorum. Yani buradaki 2x artı 45 9 daha 54 eşittir 180. Buradan 2x eşittir 100 kaç geliyor? 126. X eşittir 63 şeklinde x'e ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bakalım biraz daha.
Yine aynı şey var bakın. Buradaki AC diyor ki eşittir diyor DE. Ya ne alaka? O zaman ne yapacağız? Bunu kullanmayacağız da bunu kullanacağız. O zaman burada nasıl bir üçgen gelecek? İkizkenar üçgen gelecek. Zaten kareden dolayı buranın 45 olduğunu biliyorum. Değil mi? 45 ise buranın toplamı 80. Burası 80. Toplam 160'tan 20. Buranın yine dikdörtgen değil bakın karede 45 olduğunu biliyorum. Yani cevap ne geliyor? 25 geliyor. Yani mevzu çok da derin değil aslında arkadaşlar. Şimdi geldik yine kareye. Bakın 6 kök 2 yazdım. 6 kök 2 yazdım. İlk işim bunu çekmek olur. Neden? Çünkü kare. 6 kök 2, 6 kök 2 45'ten dolayı, hatta burası da 45'ten dolayı, burası 6 kök 2'nin kök 2 katından 12. Aa, buraya 30 kalmış. Buralar ikizkenar 75 olmuş. Zaten bitti. Burası ne oldu? DE. Yani DE dediğimiz 12 olmuş oldu. Yani çok heyecan yapmadan sakin olarak bana bunu neden vermiş diyerek girerseniz işin içine çok kolay şekilde yapacaksınız. Şimdi ABCD kare yazıyor orada, emin olun. Kare yazmasa yapmazdım. Şimdi bakın burada rastgele sayı, bakın geometri rastgele sayı verilmiyor zaten. Hiçbir zaman verilmedi zaten. Şimdi bu 5 ve 5 olarak verilmesinin sebebi diyor ki karedesin. Sen bunu çekip buraya 90 yazabilirsin demeye çalışıyor size. Ve aynı zamanda sen karedesin. Bunlar da birbirine eşit. Allah'ım dikin karşısında muhteşem üçlü. Gördünüz mü kenar ortaydan dolayı? 5, 12, 13, 6,5, 6,5. Burası da doğal olaraktan ne olacaktır? 6,5 olacaktır. Yani tekrar söylüyorum, heyecan yapmıyoruz. Heyecan yapmadan hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi ona geçmeden önce araya bir iki tane dikdörtgen karışmış. Onlardan olur ne olmaz size yapıveririm. Şimdi bakalım bu soruda yeni nesil sorularımızda ne diyor? Şimdi bir kenarı 50 cm olan ABCD karesini vermiş. Tamam, duvardan 30 cm uzaklıkta vidalanmış. Sonra CD kenarı paralel, yan duvara uzaklığı 30 cm, yere olan uzaklığı 150 cm olan, tamam. C köşesinden kurtulmuş, aşağı doğru sarkmış. O da olur, bana uyar. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şimdi D kenarının uzaklığı değişmez arkadaşlar. Bakın geometride bu tarz sorular, yeni nesil sorular değişmezler üzerinden devam eder. Değişmeyenlere bakacaksınız. 1. Şunun kare olması değişmeyen bir gerçek. Çünkü tabloya yapılan bir şey yok sonuçta. 2. D çivisi yerinden çıkmadı. Duvarın uzaklığı değişmeyen gerçek. Sonra değişenlere geçeceksiniz. Bakın burası 30, burası 50, burası 40. Ben sana demiştim kare soruları eşlik sorularıdır. Alfa 90 beta desem, alfa 90 beta desem ve 90'ların karşısı birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen birbirine eşit olur. Bu durumda alfanın karşısı burada 40 ise burada alfanın karşısı 40'tır. Beta'nın karşısı da 30'dur.
Buraya kadar herhalde bir sıkıntınız yoktur diye düşünüyorum. Şimdi bana burayı soruyor. Zaten ne biliyordum ona da girmem lazım. Zaten bu D'nin, bakın D hiç kopmayan yer. Gördünüz mü? D'nin zaten 50 ile beraber buraya uzaklığı 200'dü. Burada bir 70'imiz var. 200'den 70'i güzelce çıkartırsak 130'u bulmuş oluruz. Yani değişmeyen şeyler üzerinden yapılır arkadaşlar. Değişen şeyler üzerinden soru yapılmaz. Buraya bir tane dikdörtgen kaynamış. Bu da bonusumuz olsun. Hadi bir tane dikdörtgen sorusu çözeyim size de. Bu da çok kolaymış be. 12 ise buralar 8, 8. Şimdi alana gideceğiz. Şimdi ben şahsım adına bunu eslemeden yapmayı tercih ediyorum. Yani şöyle, buradaki kelebeği görmezlikten gelemem. Yani 4'e 12 ise buraya A derim, buraya güzelce 3A derim. Bunu çektiğim zaman, şimdi bunu yapma amacım şu, tek, yani tek derken bilebildiğim bir alan ADB alanıdır. Onu da parçalara ayırırsam direkt zaten sonuç gelecektir. Diyorum ki buraya S diyeyim, buraya 2S diyeyim. A'ya 3S diyorsam 3A'ya 9S diyorum. Toplamdaki 12S zaten 8 çarpı 12 bölü 2 olur. S buradan 4 olur. Bana zaten 11S soruluyor. Cevap 44 olur. Aynı soru biçimi karede de yapılırdı. Yani toparlarsak şunu demeye çalışıyorum. Size verilen verileri görmezlikten gelemezsiniz. Bana bunu neden vermiş diyeceksiniz. Ben bunu nerede kullanabilirim diyeceksiniz. Onun haricinde küçük nüansları kullanmanız lazım. Yani neden dikdörtgen değil de kare sorusu? Köşegenleri dik. Her yer 45. Neden olmasın? Değil mi? Ya da neden paralel kenar değil dikdörtgen sorusu? Çünkü dikdörtgenin köşegenleri eşit, paralel kenarın değil. Yani bu neden sorularını kendinize sormadığınız takdirde geometri ilerlemez arkadaşlar. Bana bunu neden vermiş diyeceksiniz. Ben bunu nerede kullanacağım, neden verdim bana bunu deyip soruyla konuşmanız lazım. Yoksa istediğiniz kadar özellik ezberleyin, hiçbir işinize yaramayacaktır. Ben söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.